Basında yer alan haberlerle Abdullah Öcalan'ın Tayyip Erdoğan'a bir mektup gönderdiği ortaya çıkmıştır. Oslo görüşmeleri, Habur vakası, açılım derken şimdi sıra Abdullah Öcalan, Tayyip Erdoğan'ın mektuplaşmalarına gelmiştir. Mektup Tayyip Erdoğan'ın elindedir. Abdullah Öcalan'a yazdırtılan mektubun içinde ne vardır? Tayyip Erdoğan, Abdullah Öcalan'ın mektubunu derhal açıklamalıdır. Eğer demokrasinin zerresi varsa o mektup açıklanmalıdır. Oslo'da yapılan hükümet P K K görüşmelerinde APO'yla yüzde doksan beş mutabık kalan Tayyip Erdoğan'a sizlerin huzurunda, milletimizin huzurunda buradan soruyoruz. APO ile anlaşma sağlayıp uygulamaya geçilmiş midir? Hangi konularda anlaştınız? Sözleşmenin birinci maddesi anayasanın A K P'ye yazdırtılması mıdır? Abdullah Öcalan'ın anayasanın vatandaşlık maddelerini Numan Kurtulmuş ve Osmancan yazsın isteğinin sebebi bu mudur? APO'nun yönetiminize, hükümetinize duyduğu güveni gazetelerden ilan etmesinin sebebi bu mudur? Öcalan'ın P K K üzerindeki disiplinini sağlayarak Kandil'in Öcalan'a bağlı kalması için neler yapmaktasınız? Partinizin bütün sözcülerinin Öcalan'ı yere göğe koymamalarının sebebi bu mudur? Sözleşmenin ikinci maddesi Öcalan'ın Kandil'i yola getirmesi midir? iki bin on bir Eylül ayından sonra Abdullah Öcalan'ın avukatı ve ailesiyle bağlantısını mektup aşamasına gelebilmek için mi kestiniz? Bu süre içinde APO'nun MİT misafirhanesinde ağırlandığını biliyoruz. Abdullah Öcalan burada kimlerle görüştürüldü? Görüşmelere kimler katıldı? Müzakereler o süreçte mi yapıldı? MİT Müsteşarı Hakan Fidan mektuptan önce Öcalan ile görüşmek için kaç kez İmralı'ya gitti? MİT Müsteşarı Hakan Fidan ile Abdullah Öcalan arasındaki samimi ilişki o süreçte mi gelişti? Hakan Fidan'ın Abdullah Öcalan'a çok güvendiğini açıklamasının sebebi bu mudur? APO'nun size mektup yazmasını kimler istedi? Başrolü oynayan kimdir? APO'nun mektubunda sizden talep ettiği rol nedir?
Mektup bir teslim belgesi, bir taahhütname veya bir garanti belgesi midir? İmralı sürecini kamuoyuna açıklamak için mektubun gelmesini mi beklediniz? Tayyip Erdoğan, değerli basın mensupları, bu soruları, bu sorularımızı derhal yanıtlamak, mektubun içeriğini kamuoyuna açıklamak zorundadır. Şimdi değerli basın mensupları, ülkemizin geleceği karanlık oyunlarla belirlenmektedir. Yürüyen süreç A B D, İsrail'in Türkiye himayesinde Kürdistan planıdır. Plan milli değil, Amerikan emperyalizmi ve İsrail Siyonizminindir. Barış barış tempoları tutularak ülkemizin A B D'nin kanlı Kerkük senaryolarının içine itilmesi söz konusudur. Bu süreç bir barış süreci değil, savaş sürecidir. Tayyip Erdoğan'a bu planın uygulaması ihale edilmiştir. Patron Amerika Birleşik Devletleri'dir. Erdoğan ise taşeron rolünü üstlenmiştir. Bu planın yürümesi için Öcalan'ın örgüt üzerindeki otoritesi bizzat Tayyip Erdoğan iktidarı ve holding medyası tarafından nerede neredeyse kutsallaştırılmaktadır. Ancak uygulanan disiplin büyük patronun, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin disiplinidir. A B D'nin güdümündeki planın esasını yansıtan mektup belirttiğimiz gibi açıklanmalıdır. A K P bu plana yatmış ve Türk milletine kabul ettirmenin yollarını aramaktadır. Öcalan da mektupta yüklendiği sorumlulukların gereğini yapmaktadır. Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasa konusunda telaşla Mart ayının sonu dayatması da bu nedenledir. Mektup açıklanmalı ve halkımız neyin planlandığını öğrenmelidir.